İzmir ABALIOĞLU Lezita Fabrikası'nda işten atılan 36 işçi 23 gündür fabrikanın önünde eylemde mesela. O işçilerden ikisi 2 gün sonra evlenecekler, düğünleri var. İşten atılmışlar. Düğüne kısa süre kala işten atılmışlar. Siyah çelenk alıp geldiler fabrikaya bu kez de.
Düğün öncesi işten atıldılar, fabrika kapısına siyah çelenk bıraktılar. Görüntüler İzmir Kemalpaşa'dan. İddiaya göre ABALIOĞLU Lezita fabrikasında çalışan 36 işçi sendikalı oldukları gerekçesiyle işten atıldı. İşçilerin 23 gündür fabrika önünde eylemleri devam ediyor. Seslerini duyurmak istiyorlar. Düğünlerine 2 gün kalan Burçak Gürledik ve Murtaza Keser işvereni siyah çelenkle protesto etti.
Sendikaya üye olduğum için Lezita'da işten atıldım ve bu düğünüme sadece bir ay kala yapılmış bir hareketti. İş yerini kınamak adına iş yerinin bize göndermesi gereken çelenki biz bugün iş yerimize bırakıyoruz. Direnen tüm arkadaşlar.
İşten atma kararı geri çekilene kadar eylemlerine devam edeceklerini duyurdu.